Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu iki videoma hoş geldiniz. Bu iki videomda sizlerle baskı basacağız. TikTok'a da atmıştım e, yapılırken. Baskı nedir onu söyleyeceğim. Ne işe yarar o. Ya anlatacağım işte, bir şeyler diyeceğim. Ee, o şimdi arka, yan tarafta biz burada sakince çekelim dedik. Orada dedem var, Ökkeş abim var. Ondan sonra amcam var. Yeğenim Enes kamerada arkasında tutuyor. Ondan sonra İsmail abi var, Davut abi var, Murat abi var. Epey kişi vardık. Aslında ben dün çekecektim bu videoyu. Ee, dedim bari dün yirmi tane bastık. Bugün de Allah'ın izniyle yirmi tane basarız baskı. Ee, öyle işte dün şuralara bastık öteye. Çok gitmedik oralara. yirmi tane baskı bastık dün oraya. Bir tane daha vardı, o bugün gelmedi. Hiç müsait değildi. Ee, ondan sonra yirmi tane baskı bastık işte. Bunlar diyeceğim. Şimdi gördüğünüz gibi zaten çalılardan da belli. Bir dakika ben hemen abi. Bakın mesela e, bu baskı şurada tahta e, odun var. Şu sağdan solundan tahtayla çakılıyor. E, çiviyle. Çakıyorlar, onu koyuyorlar. Ondan sonra bunun dallarını alıyorlar. Birimiz kırıyor, birimiz çekiyor, kucaklıyor. İşte yapıyorlar zaten, orada daha net görürsünüz. Yapıyorlar. Ondan sonra kışın geldi mi e, davar köyde kalıyor zaten. Şurada bir yerlerde kalıyor davar. Orada kaldığı için ya bırakıyor, yaylıyorlar. Yaylığına da buraya geliyorlar. Herhangi bir nerede baskı yaptıysak geliyorlar buradan. Mesela Adem emmi mi, Fatih amcam mı? O tepesine çıkıyor. Dallar hep indiriyor yerlere. Gördüğünüz gibi. Bu geçen seneden kalan şeyler. Ee, sonra davar yiyor. Bakın mesela kurumuş dalları. Bu şeyleri yiyorlar. Sarı gibi oluyor. Bunlar mesela kırıyorlar. Seneye sararıyor iyice. Öyle yapıyorlar yani. Buna, bu işe yarıyor. Davar kışın yemesi için. Dallarını kırıp kırıp koyuyorlar. Ee, yani öyle. Yavaş yavaş gidelim. Bir de bir şey diyeceğim. Şimdi onların haberleri, haberleri yok video çektiğimde. Sadece Fatih amcamın var. Sohbet muhabbet ederek e, ilerliyor bu iş zaten. Sohbet muhabbet olmazsa bu iş ilerlemez. Konuşa konuşa, şakalaşa şakalaşa. Herhangi bir ağzından birisinin küfür, laf çıkarsa şimdiden özür dileyim ben. Onların adlarını affola. Çünkü haberleri yok. Ben orada oturacağım. Sizlere çekeceğim. Yine yanımızda çantamız vardı gördüğünüz başlangıçta. Şöyle dağımız.
Şuraya bir beş dakika oturayım. Bir şeyler anlatayım, ondan sonra gideriz. Yani öyle. Ee, beni çağırıyorlar, bu iş acele olur yani. Tembel tembel çalışırsak olmaz. Ben biraz amca bana müsaade et dedim. Video çekeyim de kurtulayım dedim. Acele olmaya çalışıyorum yani. Dün, ya geçen sene seksen beş tane epey basmışlar. Bu sene az baskı yapıyorlar. Nedenini söyleyeyim. Ee, Fatih amcam vardı. Adem emmimin de davar var. Ee, o yüzden bu sene Adem emmim askere gideceği için davarını sattı. Yani otuz beş tane keçi kaldı. Ee, Fatih amcamın var sadece. Yani dün yirmi tane yaptıysak bugün de yirmi tane zorlayıp da yirmi beş tane yaparsak kırk beş tane yeter dedi. İki gün gittik. İki gün, ikinci günümüz olacak bugün. Geçen sene dört beş defa gidiyorduk geliyorduk yani. Kışın da var, bunları yiyor işte. Başka ne diyeyim? Yani. Video başlangıçta da fotenim vardı. O çok işime yarıyor. Mesela Fatih amcam gel, Adem emmi dedem gel şapka derken yanakları veya ensesi yanarken benim yanmıyor. Çünkü maşallah çok büyük her yer, kenarları hep kapsı. Allah razı olsun annemden. Kıbrıs'tan aldıydım. Aldırdım daha doğrusu anneme. Çok da işime yaradı yani. <clears throat> Yani kışın bu işe yarıyor. İki gün diyoruz. Ee, buraya geldik. Beş tane mi ne bir şey bastık. Saat on gibi bir şey. Birazdan Adem emmim on bir gibi gider. Davarı kuşluğa yatırır. O da gelir biraz yardım eder bize. Saat bir buçuk ikiye kadar. Yani kaç kişiyiz? beş altı kişi varız. Çok kişiye gerek yok zaten. Bir de bunu diyeyim, biz yani ağaçlara zarar vermiyoruz. Ağaçlara zarar versek olsak arkadaşlar şöyle dibinden keseriz. Aa, şu şuradan keseriz dibinden. Yani öyle zarar verilir. Bize bu diyoruz. Yani hem bak görüyorsunuz bunlar hep geçen seneden budanmış ve ışkınlanmış geri. Mesela Nasıl göstereyim sizlere? Hı. Bak burası budanmış. Ha burası. Ondan sonra burası budanmış. Ne olmuş? Buralardan ışkınlanmış. Yani biz ağacı gençleştiriyoruz. Yaşlanan ağacı. Yani sizlere ben öyle diyeyim. Ağaca zarar versek kökten keseriz. Hem ağacı gençleniyoruz, gençlendiriyoruz. Hem de bizim davarımızın karnı doyuyor. Şöyle gidelim. Bak çalışıyor. Mesela şurada Davut dayım var. Davut abi yani. Orada dedem aşağıda dalı uzatıyor ona. O da oradan alıyor, üstüne basıyor. Ağır olsun diye, çok olsun diye. Onlar oradan yapıyor. Enes yeğenim orada dallar kucaklıyor, yani topluyor. Amcam orada dalı kırıyor. Orada İsmail abi kırıyor. Murat abi kucaklayıp Enes'in kucakladığı dalları alıp dedemin yanına getiriyor. Öyle yapıyoruz. İnşallah bugün biter. Bak mesela bir tane baskı yaptığımız yere gidiyor. Mesela bak hep bunları İsmail abi bu diyor. Yere düşüyor. Oradan ben, Enes yeğenim kucaklıyoruz. Oradan Murat abi alıyor. Şuraya baskı yapılıyorsa ora yiyor. Öyle diyeyim sizlere. Ondan sonra dedem gidiyor. Davut abi, Davut abi üstüne çıkıyor. Dedem oradan veriyor veriyor. Öyle. Bu işler herkesin bir işi yok yani. Karışık yapıyor. Herkes değişik yapıyor.
Baskı bu yani. Böyle bir şey. Bak mesela. Bak şuralar. Bunlar aralarına koymuşlar. Sonra üstüne baskı böyle koyuyorlar, koyuyorlar, koyuyorlar. Sonra bu hale geliyor. Üstüne de iki tane odun atıyorlar. Rüzgardan uçup uçmasın diye, bir şeymiş olmasın diye. Mesela böyle. kırk beş tane yeter. Niye de geçen seneden de yirmi tane bir şey kalmış. Yani altmış altmış beş tane bir daha var, rahatlıkla yeter bir kışın. Daha geçen seneden de var yani, düşünün. Bakın onlar da çalışıyor. Adem emmim de davarı yayıyor. Kuşluğa kadar, saat on bire kadar. Ondan sonra o da gelir.
Bu derede kestim ya. Onları getir.
Ben dedim boş bir zamanım var dedim, bir yarım saat bir şey. Video çekeyim, kurtulayım bundan dedim.
La orada var ne bir kucağına.
Maşallah. Yani her sene geliyordum. Çok kötü kalıyordum buralarda. Alışamadım bir türlü. Yani bu ayakkabı maşallah artık tırtıldı. İyi işime yarıyor. Öyle geçen seneki gibi pat pat düşmüyordum her adım attığımda.
Fatih.
Görüşme ana.
Alacağım oğlum diyor ki.
Şuraya oturalım.
Vallahi böyle böyle oluyor lan.
He.
Oğlum dedim. Demek ki adamı hacı yara dedim. Ona kadar şimdi davarını kesiyorum. İmana gelip demek. Ben dedim arkadaş ben taksiye aymadım.
Bak şimdi nasıl arkaya
Gittim gittim halımı da arz ettim. Sözüne vicdanını alırsa da bir şey demem ben iyi yaydım adam bağını.
Aynen öyle.
Aynen. Üç baranlı yas yavlar etti adam bağını.
Burada yok koyalım kafana. Bu boynumu da kırarım motor mu? Onu saldım yani.
Koyun istiyorsa koyun paylaşsın. Benim dediği gibi ya. Çocuklarımıza bir şey olmaz.
Yarın Fuat Allah'tan revam bu sene. Hiç yukarıdan aşağı daha da götürmedim ben bu sene.
Niye yukarı mı çekiyorsun?
Hep yukarı getiriyorum.
Ya hep yan geliyorsun.
Ha öyle olur.
Hep yan yan geliyorsun.
Verin lan bunları.
Ben sana ne dedim? Baskının en üst başından başladım. Gene alt baştan başlattım baskı bak.
Yani böyleydi arkadaşlar, gösterdim. Az da olsa çok da olsa gösterdim ya bir şeyler. Ne de olsa biz köydeyiz, köy hayatını az da olsa yaşatabiliyorsam ne mutlu bana. Dediğim gibi işte baskı bu. Beş, bir kişiyle yapılmaz, altı kişiyle yapılır, beş altı kişiyle yapılır. Ne kadar baskı yaparsan ona göre. Yani ne işe yarar, nasıl kullanılır, onları söyledim. Ne yapılır, her şeyi dedim yani ben sizlere. Yani böyle bir videoydu, az da olsa kısa oldu ama idare edin. Yani çok da kısa olmamıştır muhakkak. Yani oradan birisi mesela şu an Enes yeğenim sağ olsun kamerayı da tutuyor ona. Teşekkürler. Bir kişi kucaklıyor. Birisi daldan kırıyor, kucaklıyor. Murat abi geliyor, alıyor dalı. Orada baskı yapılıyor. Sonra götürüyor mesela. Şuraya götürüyor. Davut abi üstüne çıkıyor. Dedem oradan uzatıyor ona. O üstüne basarak o baskıyı böyle ağırlaştırıyor iyice. Daha yüksek olsun diye. Yani mesela o bir baskı bir, bir gün yetiyor davara yani. Ondan sonra öbürsü gün, öbürsü gün. Yani kışı geçiriyorlar. Öyle bir şey. Şimdi biraz da manzara gösteririm, bitiririm videoyu. Manzara da gösteririm sizlere. Biz de zaten birazdan Adem Memim de gelir. O da yardım eder. altı yedi kişi oluruz.
Ondan sonra saat on iki bir gibi yemeğimizi yeriz. Aşağıda çardakta, yani hamakta babaannem bize yemek hazırlıyor. Biraz daha yaparız. Yani yirmi tane yapsak yeter. Dediğim gibi geçen seneden de var. Bak bu dallar ne oluyor? Mesela amcam geliyor buraya. Yanına ağzı kaldı diyelim. Çardağa gitmiyor. Mesela odunları yakıyor veyahut da başka bir davar gelse, başka birisi gelse odunları toplayıp yakıyor, çayını içiyor. Yani burada hiçbir şey israf olmuyor, zarar olmuyor. Yani bunlara da hep baskı yapılacak. Ne kadar yapabilirsek. Kendimizi yormadan. Zorla bir şey yok burada.